Aynı anda video atalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Bugün sizlerle Minecraft top, top sistemi yapacağız. İlk olarak evet, şimdi yedi sekiz blok koyuyorsunuz çünkü evet on blok koyuyorsunuz.
Ya da ben dur dur dur. on on.
Çünkü e, top dokuz blok yayılıyor.
E, evet. E,
En sonunda bir tane de boşluk var desek on blok koyuyorsunuz.
eminim
Şey dokuz aslında, yani on da olabilir ama yani on sondakiye koymazsınız T N T. T N T'lerle yapılıyor.
suyu şimdi
Evet, şimdi dağıtıcılarımızı koyduk. Ee, şimdi redstone'la üstlerinden gideceğiz. Ee, shift'e basarak üstlerinden e, redstone koyun üstlerine. Evet, shift'e basarak.
yoksa e, iç, içini açar.
Evet, yoksa içini açar. Şimdi düğmeyi koydum ve sıra suda. Suyu koyacağım. En baştan. Unutmayın, en baştan. Yani tam şurada. Az önce herhalde bir yanlışlık oldu. Ee, şur, eğer şuraya da dağıtıcı koysan, koyarsanız patlar. Evet.
Evet, son da
O yüzden koymuyoruz. Böyle bir sistem oluyor. Başta düğme. Evet, kızıl taşları bu tarafa doğru geçiriyoruz. Ee, bunda e, en önemli şey, ben bunu nasıl unuttuysam en önemli şey kızıl taş yinelemek. Cidden gerçekten hem geciktirme hem de redstone'un sinyal açısından bunun yeri önemli değil. Yani e, ve sayısı önemli değil ya.
kızlar senin
Şu anda videoda olduğum için kasıyor.
ses serisinin
Evet arkadaşlar, sistem bu. Ee, ben şöyle bir geçeyim. Durdurun. Blokların sayısı önemli. Gerçekten bu basamak, yani kuars basamağı. Burasında düğme var.
İlla ki basamak koymak zorundasınız. İlla ki
Evet, İlla ki basamak koymak zorundasınız. Başka bir blok olmaz. Evet, bir durdurun isterseniz.
Diamond bulmuştum ben.
Evet. Ee, şimdi iç, içlerine T N T yerleştirelim ve ilk denememizi yapalım. Evet, denememizi gerçekleştiriyoruz. Ya Allah bismillah diyelim. Evet, atıyoruz. Evet.
Attı. Nereye attı?
Nereye attığına bir, bir bakalım. Nereye attı lan?
Bir dakika.
Ha bir dakika, özür dileriz. Sorunumuz şuymuş. Bunun içinde T N T yok. O zaten o fırlatıyor. O fırlatınca bunlar bence büyük arkadaşlar. Atıyoruz. Evet. Ben de merak ediyorum acaba çalışacak mı diye. Evet, gördüğünüz gibi.
E, e, bunu bu, bir dakika.
Evet, top sistemimiz başarılı oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu, bunu kısaltmak için e, üstüne blok koymanız lazım. Daha kısa gitmek istiyorsanız.
Evet, daha kısa, daha bu tarafa uzağa olmayan, yakın olan şeye gitmek istiyorsanız üstüne blok koyun.
Uzağa. Yakın ol. Ben abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.